Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün saç dökülmesinden bahsedeceğiz. Saç dökülmesi neden olur, nelere bağlı gelişir ve en sonunda da iki tane saç dökülmesi için tedaviden bahsedeceğiz. Umarım izleyenler için faydalı bir video olur.
Evet, videoya hoş geldiniz. Bugün saç dökülmesinden bahsedeceğiz. Şimdi saç dökülmesinin kadınlarda ve erkeklerde görülme nedenleri farklıdır. Erkeklerde görülen saç dökülmesi genellikle genetik olarak toplumun %50'sinden daha fazlasında görünen erkek tipi hormona, testosterona duyarlı saç dökülmesidir. Bu tip saç dökülmesi kroniktir. Yaş ilerledikçe kellik gelişir ve sonuçta saç ekimi gerektirebilir. Erken yaşlarda başlanan takviye tedavileri, mezoterapiler ve PRP tedavisi dökülme hızını yavaşlatan şeylerdendir. PRP tedavisi dökülme hızını yavaşlatır. Kelliğe gidecek süreyi uzatır. Burada da işte saçı güçlendirecek bazı doğal tedaviler de kullanılabilir. Bu tarz dökülmeler kadınlarda da görülebilmekte. Özellikle ailesinde kellik problemi olan bireylerin olduğu kişiler saç dökülmesi riskiyle karşı karşıya. Günümüzde 6 ila 18 yaş başlangıçları olan erkek tipi saç dökülmesi genç kızlarda daha fazla sayıda gözükmektedir. <clears throat> Geçtiğimiz yıllara oranla bu duruma daha fazla rastlanmasının nedenleri ise aşırı stres, dengesiz beslenme, uzun süreli aç kalma ve hormonal problemlerdir. Kadın tipinde de erkekteki gibi tedavi uygulanabilir. Bunun yanına hormon tedavileri de eklenmesi başarıyı arttıran bir süreç olacaktır. 2 numara deri problemleri de saç dökülmesine sebep olabilir. Deri kaynaklı dökülmelerin çoğu deriyi tutan hastalıkların saç derisini etkilemesiyle ortaya çıkar. Sedef hastalığı, egzamalar, akne, liken hastalığı, aşırı yağlanan deri, mantar hastalığı gibi rahatsızlıklar saç derisini etkilerse saç dökülmesi kaçınılmaz olabiliyor. Bu dökülmelerin tedavisi altta yatan deri hastalığının tedavi edilmesi. Yani aslında bir probleme bağlı olarak gelişen saç dökülmeleri, bunlar diğerinden daha aşikar. Böyle problemlerin sonucunda gelişirse bu hastalıkları tedavi ederek biz saç dökülmesini çözüyoruz. Üçüncü sebep ise çok basit gözüken aslında ama önemli bir durum. Yanlış beslenme alışkanlıkları saç dökülmesine sebep olabilir. Besinsel nedenlere bağlı olarak saç dökülmesi önemli bir faktör. Sonuçta saç canlı bir organ ve onun da beslenmesi, kanlanması gerekiyor. Düzenli ve dengeli beslenmemek, uzun süreli açlıklar, tek tip beslenme ve karbonhidrat içeriği yüksek gıdalar tüketmek sonuçta saçımızı etki edip dökebiliyor. Bunun tedavisi zaten son derece basit, dengeli beslenmeye özen göstermek. Şimdi gelelim 4 numara vitamin ve mineral eksikliklerine. Bu da yine beslenme alışkanlığı kadar önemli bir konu. Beslenme problemi olmamasına rağmen kişide vitamin ve mineral eksikliği varsa bu da saçı dökmeye neden olabilir. Eğer B12, D vitamini, folik asit, biyotin, çinko, demir gibi vitamin ve mineralleri düşükse Kişinin saç beslenemez ve dökülür. Hatta demir düşüklüğü yokken bile demir takviyesi saç dökülmesini uzatan bir faktör. Bu durumlarda eksiği takviye etmemiz gerekiyor ve saç dökülmesi sorununu buna bağlı olarak çözebiliriz. Kişiler bu değerlerini saç dökülme sorunu yaşayanlar mutlaka kontrol etmeli. 5 numara hormonal sorunlar. Eğer kişide hormonal problemler varsa adet gecikmeleri ya da düzensizlikleri, tüylenmede artış, aşırı akne, kilo alımında hızlanma gibi sıkıntılar yaşıyorsa ve bunlara ek olarak saç dökülmesi eklendiyse sorunların yanına, bu kez hormonal saç dökülmesinden bahsedilebilir. Bu problemlerin kaynağını yine adetin 2 ya da 3. günü yaptıracak olan bir kan tahliliyle belirlenmesi için dermatoloji uzmanına başvurulmalıdır. Hormonal tedaviler bu tarz dökülmelere tedavi olarak kullanılabilir ve başarılı olur. Yine saç dökülmesi olan kişiler kendini iyi gözlemleyip aslında bu durumu, yani tedavisi zor değil ama neye kaynaklı olduğunu bilirsek çok kolay bir şekilde bunu düzeltebiliyoruz. Bazı iç hastalıklar ve ilaç kullanımı da belli ilaçlar saç dökülmesine neden olabilir. Şimdi bu hastalıkları sayalım sırayla veya ilaçları. Tiroid bezi hastalıkları ya da bu hastalar için kullanılan ilaçlar. Bunlar önemli. Romatizmal hastalıklar, kullanılan hormonlar, zayıflama hapları, böbrek üstü bezi hastalıkları, insülin direnci, diyabet, doğum kontrolü hapları ve bazen de bu kontrol haplarının kesilmesi saç döken etmenler arasında. Bu durumun mutlaka uzman doktorlar tarafından yapılacak muayene ve tetkikler kapsamında araştırılması gerekiyor. Es geçilmemesi gereken bir konu. Ani bir saç kaybı başlamışsa 3 ay önce geçirilen ameliyatlar, ateşli hastalıklar, ilaç toksiteleri, kan kaybı, şiddetli travma düşünülmesi gereken nedenler arasında yer alıyor. Şimdi 7. sebebe gelirsek doğum ve kemoterapi süreci. Bundan önce saydıklarımızın dışında olarak bu iki tip çok spesifiktir. Şimdi bunlardan bahsedelim. Birincisi doğumlardan 2-3 ay sonra başlayan postpartum dökülme. Hamilelik boyunca dökülmesi gereken ama dökülmemiş saçların aniden hep birlikte dökülmesinden kaynaklanır. Uzman kontrolünde yapılacak takviyeler bu konudaki rahatsızlığın giderilmesinde katkıda bulunur. İkinci olarak ise kemoterapi alan hastalardaki saç dökülmesidir. Son yıllardaki modern ilaçlarla bu etki biraz daha azalmış olsa da saç dökülmesi yaşanıyor kemoterapi alan kişilerde. Ayrıca kemoterapi aldıktan sonra geri dönüşüm eğilimi var bu saç dökülmesine. Dolayısıyla bunun da takip edilmesi gerekiyor. Şimdi son iki nedenimiz kaldı. Kozmetik etkenler var 8. sırada. Kozmetik alışkanlıkların artması mekanik, kimyasal ve fiziksel saç dökülmesine neden olan diğer faktörlerdir. Yani saçları sıkı bağlamak, iç boneler, aşırı ısıya maruz bırakılan fön işlemleri, saç rengini açmak için kullanılan boyalar, açıcılar, düzleştirici yöntemler saça dışarıdan zarar vererek saç kaybına neden olmaktadır.
Bu durumda tek tedavi saçların bu uygulamalara maruz kalmasını önlemektir. Saçlar için gerekli tedaviye ve bakım işlemlerini uygulamak yeniden istenilen görünüme kavuşmasını sağlar. Şimdi burada benim de kendi başımdan geçen bir olay var. Lisede 10. sınıftayken çok fazla fön çekiyordum saçıma. Dolayısıyla o dönemde saç dökülme oranım ciddi olarak artmıştı. Bunun sonucunda da fön çekmeyi bırakıp şampuanımı değiştirdim ve saç dökülmesini durdurabildim. Yani kişilerin dış görünüşü bu konuda önemli olabiliyor ama saç sağlığımız için de her gün her gün saçımızı zorlamamamız gerekiyor. Bu konuya dikkat etmeliyiz. Şimdi son madde olarak stres ve depresyon. Stres ve depresyon her hastalığı tetikleyebilir zaten, bunu biliyoruz. Bu hastalıklar arasında saç dökülmesi de var. Bu süreci yaşayan kişiler saç dökülmesi sorununu yaşayabiliyorlar. Şimdi bunun çözümü de tabii ki aslında o kadar kolay olmuyor. Dolayısıyla bu durumdaysanız da hani aklınızda bulunsun, saç dökülmesine sebep olabilen bir durumdur stres ve depresyon. Şimdi toparlayacak olursak en sonunda saç günlük yaşamda pek çok faktörden kısa sürede etkilenebilen canlı bir organ baktığımızda. Kişinin hayatında yoluna gitmeyen bir şeyler olduğunda bu bilgiler ışığında birey önce kendini tartıp daha sonra gerekiyorsa bir dermatoloji uzmanından yardım almalıdır. Çünkü bu konuda çevreden gelen yanlış yönlendirmeler ve kulaktan dolma bilgiler hastaların zaman kaybetmesine neden olabiliyor. Eğer altta yatan önemli bir neden varsa tanı ve tedavide geç kalınması söz konusu olabiliyor. Bunun dışında saç dökülmesini önlemek ve dökülen saçın yeniden çıkarmasını sağlamak için bilinçsiz uygulanan maske ve karışımlar saçlara daha büyük hasarlar veriyor, geri dönüşümsüz belki de. Dolayısıyla hem bilinçli olmamız gerekiyor hem hayatımızda ne değişiklikler yaptık da saç dökülmesine yol açtı gibi kendimizi tartmamız gerekiyor. En sonuçta da bir sonuca ulaşamıyorsak da bir dermatoloji doktoruyla birlikte bunu değerlendireceğiz. Şimdi sebeplerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Tedavisinde de bu durumu kullanılan iki tane yöntem var. Şimdi onları inceleyelim. Şimdi gelelim PRP tedavisine. PRP'nin anlamı İngilizceden geçme arkadaşlar. Platelet Rich Plasma. Buna PRP yani diyoruz. PRP nedir peki? Hastanın kendi kanı kullanıyoruz biz bu tedavide. Kolay bir metot baktığımızda. Özel bir tüple hastadan tipik olarak da koldan küçük bir kan örneği alınıyor ve ardından 10 dakika santrifüje yerleştiriliyor. Santrifüj içindeyken tüp hızlıca döndürülüyor. Tabi plazmayı kırmızı kan hücrelerinden ayırıyor bu durumda. Santrifüj dediğimiz yöntem bu zaten. Ayrılan özel plazma kısmında trombosit açısından zengin bir plazma var. Biz bunu alıyoruz. Daha sonra mikro iğnelerle saç derisine enjekte ediliyor bu. PRP tedavisinin faydaları nedir peki? Saç dökülmesi için PRP uygulaması saç kökleri için besin görevi gördüğünden dolayı Mevcut saç köklerini destekliyor zaten ve daha sonra da kafa derisini yeterli beslenemedikleri için büyüyemeyen saç köklerinin büyümesini teşvik ediyor. Erkek tipi saç dökülmesinde özellikle işe yarayan bir durum ve saç köklerinin zamanla küçülüp yok olmasını engelleyici bir etkiye sahip. Bu süreci de oldukça uzatıyor. Bu konumdaki saç kökleri büyüyemiyor ve sadece orada duruyorlar. PRP tedavisi kısaca bu kadardı. Şimdi ikinci olarak saç mezoterapisi nedir ona geçelim. Cildin orta tabakası mezoderm olarak adlandırılır. İsmini mezodermden alan mezoterapi, cildin orta katmanına sağlıklı saçlar için vücudun ihtiyaç duyduğu vitamin, mineral, protein, enzimler ve çeşitli ilaçlar gibi maddelerin enjekte edilmesiyle gerçekleşen bir uygulama. Besleyici özellik taşıyan enjeksiyon karışımı saç derisinin istenen kısmına veya tümüne uygulanabilir. Herhangi bir kısıtlama yok burada. Genel olarak mezoterapi cilt yenileme, gençleştirme, leke ve kırışıklık giderme, selülit giderme gibi amaçlara da hizmet eden yenileyici bir tedavi. Biz şimdi saç derisini konuşuyoruz. Saç derisine de uygulanabiliyor bu mezoterapi ve oldukça da etkili. Yapılan enjeksiyon kıl köklerini besleyerek saçların güçlenmesini, daha canlı ve sağlıklı olmasını sağlıyor. Bu sayede dökülmeyi azaltırken yeni saçların oluşumunu da destekliyor saç mezoterapisi. Aynı zamanda incelip zayıflayan saçların ve saç derisinin de güçlendirilmesi için saç mezoterapisi uygulanabilmektedir. Evet, iki tedavi de böyleydi arkadaşlar. Benim saç dökülmesiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkürler.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi içerikleri istediğinizi belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.